Merhaba arkadaşlar, on dokuz Aralık Pazartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmide Kıbrıs First Division'da Karmiotissa ile Pafos karşı karşıya geliyor. Paphos'un son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Apoel'e iki bir mağlup oldu. Nikosia ile bir bir, Aris'le iki iki berabere kaldı. Anorthosis'i bir sıfır, Limassol'u ise üç bir mağlup etti. Karmiotissa'nın son beş maçına baktığımızda bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Doksa'yı iki bir yendi. Paralimni'ye sıfır sıfır, Apollon'la bir bir berabere kaldı. Omonia'ya dört sıfır, Nisalimis'te iki bir mağlup oldu. Saat yirmide Kıbrıs First Division'da oynayacak olan Karmiotissa Pafos karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap sıfır bir. Saat yirmide Türkiye birinci Ligi'nde Adanaspor'la Denizlispor karşı karşıya geliyor. Adanaspor'un son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Göztepe ile iki iki berabere kaldı. Altınordu'yu iki bir, Pendikspor'u üç iki yendi. Erzurumspor'u üç iki, Keçiörengücü de bir sıfır mağlup oldu. Denizlispor'un son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Bodrumspor'la golsüz berabere kaldı. Tuzlaspor'u dört üç, Altay'ı iki bir yendi. Samsunspor'a beş sıfır, Keçiörengücü'ne iki sıfır mağlup oldu. Türkiye birinci Ligi'nde saat yirmide oynanacak olan Adanaspor, Denizlispor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.